Merhaba arkadaşlar, iyi günler diliyorum. Şimdi de BAN coin analizi yapacağız. Evet, bunda çok fazla veri yok. O yüzden çok detayına inemeyebiliriz ama o kadar inmesek bile yeterli bir görüşü sunacağımı tahmin ediyorum. Şu anda yatay trendde oluştuğunu söyleyelim. Bakın burada aslında bir düşüş gerçekleşmesi lazım bugün. Yarından itibaren bir çıkış bekliyorum ve ardından ayın 16'sından sonra yatay bir trende girecek ve bu yatay trend ayın 23'üne kadar devam edecek ama ayın 23'ünden 26'sına kadar, yani 3 gün bir çıkış olmasını bekliyorum. Daha sonrasında yine bir yatay trend 30 Mart'a kadar, ondan sonra yine 31 Mart'ta bir çıkış, ardından son olarak 4 Nisan'da bir çıkış daha gelecek ama 4 Nisan'dan sonra aynı günde olabilir bu. Bir düşüş gelecek. Bu düşüş biraz sert olabilir, onu söyleyelim. O yüzden buna son derece dikkat edelim. Burada kırmızı bir bulut içine girecek. Kırmızı bulutun artık tehlikeli olduğunu biliyorsunuz. Şu anda %1.26 çıkıyormuş gibi yapıyor. Bu bir şey ifade etmez. Bir defa Kijun Sen'in çok altındayız. Tenkan Sen'in altındayız. Bu tümüyle düşen bir trendi bize gösterir. Ve hacim olarak da 1 milyon 530 bin adetlik hacim var. Dolayısıyla 13 milyonluk hacmin 13'teki 13 milyonluk hacmin 12'si kayıp. Yani <laughs> ben açıkçası çok hacim gördüm eriyen ama bu biraz tuhaf kaçmış. Bakın tam 13 milyon 860 bin adetlik günlük hacmi olan bir coin şu anda 1 milyon 530 bin hacime sahip. Yani 13'te 12'si yok. İlginç. Gerçekten ilginç. Evet, momentuma baktığımızda eksi 17.18 görünüyor. Bu da ilginç. Bu kadar büyük bir hacim kaybında daha fazla bir momentum düşüklüğü beklerdik ama evet, bu burada zaten kendini gösteriyor. Bir ara eksi 79.91'e kadar düşmüş. Burada çıkmış. Muhtemelen bu coin'de derinlik yok. Derinlik olmayan coin'ler rahatlıkla oynanabilir. O yüzden çok dikkatli olmak lazım. Yeni çıkan bir coin olduğu zaten belli. Çok veri yok. Ama o veriler bana yetti. Çünkü görebiliyorum her şeyi.
Bakın burada volüm osilatör sadece bir günlük kaybın 40.15 olduğunu gösteriyor. Hacim kaybının. Nerelerdeymiş bu? 39.70'teymişti. Tabii kendi algoritması içerisinde burada %79 oranında, %80 oranında bir hacim kaybı olduğunu gösteriyor ki bu gerçekten çok üst düzey bir rakam. Burada RSI'ye baktığımızda RSI'nin alt seviyelerde majör saatlerde 37.97, 34.86, 4 saatlikte 47.94, bir günlükte 46.30 08 olduğunu görüyoruz ki bu seviyeler çok fazla düşük. Özellikle 15 dakikalıkta açılan short aşağı doğru çekiyor. Her ne kadar burada %1 küsürlük çıkış olsa da birazdan onun eksiye düşme ihtimali çok yüksek. Burası tamamen ben düşeceğim diyor. Bakın gayet net biçimde %99'a vurmuş. Kesinlikle kaçarı yok. Bugün bu düşecek. Evet, %56 para girişi, %44 para çıkışı var. Günlük spot satışın %52 civarında olduğunu görüyorum. Long ve short pozisyonların her ikisinin aşağıya baktığını, dolayısıyla da oradan zaten herhangi bir ümidin olmadığını görüyorum. Buraya baktığımda trendin net biçimde ayın aslında çok uzun zamandır trend aşağıya doğru gidiyor ki 9 Aralık biliyorsunuz milat oldu burada ama bu 4 Aralık'tan itibaren düşmeye başlamış. Zaten 9 Aralık'ta üstüne tuz biber olmuş ve o günden beri de kendini toparlayamamış. Hatta dip seviyeleri görüp dönmüş buradan. Ne zaman? 2 Şubat'ta dönmüş ve ondan sonra bir yükselmiş. Ancak şuradaki yükselişini hemen iki kademe düşüşte geriye almış arkadaşlar. Bu tarz coinlerden uzak durmakta yarar olduğunu defalarca kere söylüyorum. Emin olun ismini ilk defa duyuyorum. Tercih sizin. Ben hiçbir zaman için insanların tercihlerine karışmam. Evet, ayın 11'inde, 11 Nisan'da 0.0525 seviyelerini görme durumu var diyor. Aşırı satış bölgesinden biraz uzağız. Gördüğünüz buradaki şu kesik kesik çizgilerin üzerinde tek bir mum kapanışı ve şu şekilde hareketle yukarı yönlü hareket edebilir. Ancak altında bir de yeşil daire oluşması kaydı şartıyla.
Evet, buraya baktığımızda %80 yukarıdan aşağıya bir baskı oluştuğunu görüyoruz. Özellikle ayın 28'inden sonra, 28 Şubat'tan sonra ve 1 Mart'tan itibaren yoğun bir aşağı yönlü baskı oluştuğunu görüyoruz. Burada volatility'nin aşağı yönlü gidiyor. Burada ancak %20'lik bir reaksiyon gösterebiliyor. %80 aşağı. FMI bunu onaylıyor. Andayan osilatörümüz onaylıyor. Düşüşleri onaylıyor arkadaşlar. Onu söyleyelim. Evet, burada Elliott Wave dalga teorisine baktığımızda çok ilginç bir yelpaze var. Adeta tek bir noktada tüm trendler, iç ve dış trendler, kısa ve uzun trendler resmen tek bir noktada birleşmiş ve sonrasında da düşüşü getirmiş ki bu düşüş de 10 Mart'ı gösteriyor. 10 Mart'tan itibaren de buradan yukarı çıkması gerekiyor. Çıksaydı 612 seviyelerini görecekti. Görebilir mi? Görebilir. Görmemesi için hiçbir sebep yok. Ama piyasa şu anda altcoin'ler için çok fazla iyimser bir tablo çizmiyor, onu söyleyeyim. Bir defa Bitcoin'in az önce grubum için analizine baktığımda çok iyi sonuçların olmadığını gördüm. Herkesin son derece dikkatli olmasını tavsiye ediyorum. Trend gücünün eksi 32 olduğunu görüyoruz burada. Korelasyon seviyesinin ise 0.69, yani Bitcoin karşısında ciddi bir değer kaybı yaşıyor. %31, 0.31 oranında bir değer kaybı var. Bu da çok yüksek bir oran. Muhtemeldir ki düşüşlerin sertleşme nedeni buradaki korelasyon seviyeleri. İşlem çifti var mı bilmiyorum ama korelasyon seviyesi hayli düşük. Evet, total hacme baktığımızda rakam gittikçe yükseliyor. 49 milyar <clears throat> 50 milyar dolara yakın para çıktı. Bu rakam 100 milyar dolarlara gelirse Bitcoin'de aşağı sarkmalar olabilir ki bu da 76-77 binli seviyelere kadar inebileceğimizi gösterir. Şu anda total 2, total 3. Az önce ifade ettiğim gibi bunların hepsi pozitifti. Amerikan borsaları açılınca bunların düşeceğini söylemiştik ve nitekim de geriledi. Bitcoin dominansı 61-64 ve blok alışlar, blok satışların olduğu çok net belli. Görüyorsunuz. Adeta Binde seviyelerinde ciddi oynaklıklar var. Evet. Tether dominansına baktığımızda zaten her şey ortada. %5.46 ile Tether dominansı %1.92 çıkmış. Bu da marketlerin genel olarak ciddi bir biçimde düşüş içine girdiğini anlatıyor. Evet, Bancoin'de durum böyle arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Mutlu haftalar.